Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda ginko bilobanin faydalarını sizlerle paylaşacağız. Yaşlılarda bunama belirtilerini azaltarak e, klinik testlerde tespit edilmiştir. Alzheimer hastalığında faydalanabilirsiniz. Zihinsel dayanıklılığı arttırır, zihni açar, yorgunluk ve stresi azaltır. Beynin beslenmesine yardımcı olur ve hafızayı güçlendirir. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Grip ve soğuk algınlığına karşı koruyucudur. Metabolizmayı hızlandırarak sindirime yardımcı olur. Vücut dayanıklılığını arttırır ve yorgunluğu azaltır. Kan şekerinin dengelenmesine yardımcı olur. Kulak çınlamasını önlemede faydalıdır. Tiroid bezinin düzenli çalışmasına katkıda bulunur. Vitiligo'da e, durması ve iyileşmesi e, konusunda istifade edebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz paylaşın. Hoşça kalın.